Değerli Honda severler, değerli takipçilerimiz, Türkiye'nin en çok izlenen bayi otomobil kanalı Kamertube'dan hepinize tekrar merhaba. Honda satış danışmanınız Niyazi ben. Yine sizlerle fırsatlarla dolu bir Eylül ayı showroom turu planladık ve kamera karşısına geçtik. Geçtiğimiz ay gayet güzel geçti showroomlarımızda ve kampanyamız oldukça talep gördü. Ve stoklarımız da tükendi gibi, yani Ağustos ayını aslında güzel bir şekilde kapattık ve Eylül ayına da hızlı bir başlangıç yaptık diyebiliriz. Aslında videomuzu biraz daha erken çekmeyi planlıyorduk ama Ağustos ayının yoğunluğuyla beraber çok da fırsat bulamadığımızı buradan hatırlatalım. Yine sizlere bu videomuzda model model, paket paket, fiyatlandırmalarıyla beraber, kampanyalarıyla beraber bilgi vermeye başlayalım. Öncelikle Honda dendiği zaman hemen yanımızda bulunan araçla videomuza hızlı bir şekilde giriş yapalım. Honda Civic Sedan'dan bahsedelim biraz. Yani ben e, sedan araçtan vazgeçmek istemiyorum. Daha önce Honda Civic kullandım, eski kasasını kullandım, yeni kasasını almayı düşünüyorum diyenler için, ki genelde durumu böyle gerçekleşiyor. Ki Civic Sedan'da yine eski Honda kullanıcılarının, özellikle e, Civic Sedan kullanıcıların yine çokça e, talep ettiği bir modelimiz aslında. Civic Sedan'dan bahsedelim. Stoklarımıza bazen yoka düşüyor. Geçtiğimiz ay bunu yaşadık aslında Ağustos ayında. Fakat Eylül ayı için e, ilk parti araçlarımız stoklarımıza girdi. Az önce bahsettiğimiz gibi hem renk bilgisi, paket bilgisi, stok bilgisi, olan arabalar, olmayan arabalar, hepsinin bilgisini paylaşacağımızı tekrar hatırlatalım ve Civic'e tekrar dönelim. Civic'te hiç bilmeyenler için tekrar aracımızda normalde iki paket var ama şu an talep durumuna göre üst paketi geliyor. Yani üst paketi biraz daha fazla tercih edildiği için üst paketi geliyor. Peki üst paketi ne? Executive Plus versiyonumuz. Yine hiç bilmeyenler için aracımızdaki motor tipinden bahsetmek istiyorum. bir beş VTEC Turbo beslemeli, dört silindirli, L P G'li almak isteyenler için Eco versiyonunun yanındayız şu anda. yüz yirmi dokuz P S güç üreten ve orijinal fabrika çıkışı L P G'li versiyonunda geçmiş dönemlerde olduğu gibi yine bu dönemde de talep gören versiyonlarımızdan birisi aslında. Ben Civic'in orijinal L P G'lisini istiyorum, yakıt ekonomik olsun, performans da yerinde olsun diyenler için Civic Sedan bir beş Turbo yüz yirmi dokuz P S'lik versiyonumuzun üst paketi Executive Plus Eco şu an stoklarımızda bulunuyor. Ve aracımızdan da kısaca bahsedelim, özellik bilgisi de verelim. Sunroof, deri döşeme, elektrikli sürücü koltuğu, ki parantez açalım bu arada, geçtiğimiz yıl başında aracımız makyajlanmıştı. Makyajlı kasa olarak satışta bulunuyor Civic versiyonumuz. E, ilave yine özelliklerden ön arka park sensörü, geri görüş kamerası, anahtarsız giriş çıkış ve çalıştırma özelliği, dolu dolu bir güvenlik paketiyle birlikte Civic Sedan satın almak isteyenler sizleri showroomlarında bekliyor. Ve şu an yanında bulunduğumuz aracımız beyaz rengi.
E, farklı renk bilgisi almak isteyenler yine bizleri arayıp stokla alakalı bilgi sahibi olabilirler. Fiyatını merak edenler için hemen fiyat bilgisini de paylaşalım. Böylesine dolu dolu bir araç, orijinal L P G'li Civic bir beş VTEC Turbo Eco versiyonumuzun en üst paketi Executive Plus. Şu anda satış fiyatı iki milyon beş yüz seksen beş bin T L şeklinde liste fiyatı bulunmakta. Ee, bazı modellerde bu cümleyi kuracağım. Hani bu araca özel ben hani fiyatı almak istiyorum. Ne olur, kaça biter? Ben bütçemi hazırladım. Beklediğim bir para vardı. Aracımı satmış, satmaya bekliyordum veya aracımı sattım. Bütçem hazır veya takas aracı olanlara da burada bir parantez açalım. Mutlaka hani bölgenin en geniş ikinci el filosuna sahip Kamer ikinci el filosuyla birlikte e, takas desteğimiz de bulunmakta. Yani takas imkanımız da bulunmakta. Bu parantezi de bu şekilde söyleyelim. Ben takas aracımı da vermek istiyorum. Ne olur ne biter diyenleri de showroomlarımıza davet ediyoruz. Aracınızla beraber gelebilirseniz burada hemen hızlı bir şekilde değerlendirmesi yapılıp takas işlemlerinizi de gerçekleştirebiliyoruz. Dönelim yine Civic'e. iki milyon beş yüz seksen beş bin liste fiyatı var dedik ama bu aracı özel ben fiyat almak istiyorum, kaça olur kaça biter diyenler için de bizleri arayabilirsiniz ki videomuzun burada başında buraya numaramızı bırakalım. Bu numaradan bizlere ulaşabilir. Yani Niyazi Bey, ben aracı izledim, videonuzu da izledim, fiyat ne olur diye aradım diyenler bizleri arayıp bilgi sahibi olabilirler Civic Sedan için. E, L P G'li versiyonundan bahsettik. Stoğumuzda bir de L P G'siz versiyonu var. Civic'in yine bir beş VTEC turbo motoru, yüz seksen iki P S güç üreten. L P G'siz versiyonla L P G'li versiyon arasındaki farklılıktan biri zaten performans farkı. E, bu aracımız da şu an stoğumuzda bulunuyor ve iki adet aracımız var. Civic'in yüz seksen iki beygirlik güçlü versiyonundan bahsediyorum. Yine aynı paket, Executive Plus paketi. Bir tane beyaz renk aynı bu şekilde, bir tane de gümüş grisi var stoğumuzda. Onun fiyatı ne? Onun fiyatı da aynı bu arada, merak edenler için. Hani birisi L P G'li, yakıt ekonomisi oldukça iyi. Diğeri de yüz seksen iki beygir, performansı çok yüksek şeklinde. O yüzden fiyatı da dengeli. Yine liste fiyatı iki milyon beş yüz seksen beş bin liradan satın alabiliyorsunuz. Ama fiyat anlamında da yine fiyat teklifi almak isteyenler bizleri arayıp özel fiyatlarımızdan da faydalanabilirsiniz şeklinde Civic'in üst paketinden bahsetmiş olalım. Bir de alt paketi var. Elegance Plus versiyonu var ama o şu an bu ay için stoklarımızda yok. Tahsisimizde de yok. Yani gelecek aracımız da şu anda Elegance paketinde bulunmuyor. O yüzden Elegance paket fiyatı şu anda bu ay için stoklarımıza girmeyeceğinin bilgisini vermiş olalım. Gelelim Honda C R V modeline. Hemen arkamdaki araca geçelim. Sedan sınıfından Honda'nın amiral gemisi diyebileceğimiz Honda C R V'den biraz bahsedelim. Stoklarımızda yoktu. Gelmeden satılıyordu. Geçtiğimiz videolarda bahsetmiştik. Ön siparişte satışı vardı ve stoğumuza girdi bir adet aracımız ve siyah renk şeklinde. Honda C R V'den de yine hiç bilmeyenler için biraz bahsedelim.
Aracımız iki litrelik benzin artı elektrikli yüzde yüz hibrit teknolojisine sahip bir araç. yüz seksen dört P S, üç yüz otuz beş Newton metre tork gücüyle de gayet güçlü bir araç. Ee, böylesine devasa büyüklüğe sahip bir aracın yakıt tüketiminden de biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Şehir içerisinde yüz kilometrede beş buçuk litreye düşen bir yakıt tüketimi sunuyor. Bunu nasıl sunuyor? Tabii ki Honda'nın gelişmiş olan yüzde yüz hibrit teknolojisiyle sizlere sun-, sunuyor. Şarja takmıyorsunuz, hiç bilmeyenler için kendi elektriğini kendisi üreten jeneratör motoru var. E, sürüş esnasında elektrik üretimini ve tüketimini kendisi gerçekleştiriyor. Ve bu sayede de böylesine devasa bir aracı ki parantez açalım, yaklaşık iki tonluk bir araçtan bahsediyoruz ve yüz kilometre beş buçuk litre yakıt tüketiminin yanına koyuyoruz. O yüzden hem performans hem geniş iç yaşam alanı hem yakıt ekonomisi ve akıllı dört çeker özelliğiyle de aslında çok da fonksiyonel bir araç. Hem şehir içinde hem arazide, e, yani zorlu koşullarda da sizleri yolda bırakmayacak e, Honda C R V'den bahsediyoruz. C R V modelimiz tek paket geliyor. iki bin yirmi üç yılı itibariyle, e, iki litre benzin artı elektrikli, yani yüzde yüz hibrit teknolojisine geçilmişti ve satışı halen bu şekilde devam ediyor. Aracımızdan da şöyle biraz bahsedelim bu arada. Özellik olarak üzerinde açılabilir cam tavan, içerisi komple deri döşeme, elektrikli ve hafızalı sürücü koltuğu, bütün koltuklarda ısıtma özelliği, ön iki koltukta havalandırma özelliği, soğutma özelliği diyebileceğimiz, anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, head-up display özelliği, hız göstergesini ön cama yansıtmak anlamında head-up display özelliğinden bahsediyoruz. Yan aynalarda kör nokta uyarı sistemi, dolu dolu işte şerit takip, şerite tutma sistemi, çarpışma feci fren sistemi, adaptif hız sabitleme gibi birçok güvenlik özelliği. İç yaşam alanının genişliğiyle dikkat çeken bir aracımız. Peki bu aracımızın fiyatı ne? Merak edenler için. E, sonuçta çok güçlü bir araçtan bahsediyoruz aslında. iki litrelik benzin artı elektrikli yüz seksen dört P S akıllı dört çeker özelliği ve en full versiyonu diyebileceğimiz Advanced paketi ve şu andaki satış fiyatı da aracımızın, e, beş milyon dokuz yüz yetmiş bin T L şeklinde sahibini bekliyor. Stoğumuzda dediğimiz gibi sadece bir adet bu aracımız var. Eylül ayı için diyebiliriz. Onun dışında yine S U V modelimizden devam edelim. Son dönemde kendi sınıfında ve hibrit araçlar arasına biraz damga vuran bir modelimizden bahsedeceğiz. Tabii ki Honda H R V'den bahsediyoruz. Hemen Honda H R V modelimizin de yanına geçelim. O aracımızdan da bahsedelim. H R V modelimizde de yine hiç bilmeyenler için bir beş benzin artı elektrikli, yine yüzde yüz hibrit teknolojisine sahip. E, şehir içerisinde yüz kilometre dört litreye düşen yakıt tüketimiyle dikkat çeken ve satın alma sebeplerinin başında gelen bu özelliğe de sahip aracımız. Yakıt ekonomisiyle ve tasarımıyla dikkat çeken bir modelimiz. Peki H R V modelimizde kaç paket var? Öncelikle ondan bahsedelim. Aracımızda üç paket bulunuyor. Başlangıç paketi ve üst paketi şu an teşhirimizde yok ama stoğumuza daha yeni giren, dün giren ama showroom'umuza henüz yetiştiremedik. E, araçlarımızın kontrolü, temizliği vesaire başlangıç paketi bulunuyor.
Başlangıç paketinde öncelikle bahsedelim Elegance paketinden. Şu an yanında bulunduğumuz Advance paketi, ondan birazdan bahsedeceğim. Elegance paketini satın almak isteyenler için bir beş benzin artı elektrikli yüzde yüz hibrit. Aracımızdaki özelliklerden biraz bahsedelim. Anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, ön iki koltukta ısıtma özelliği, ön arka park sensörü, geri görüş kamerası, L E D aydınlatma sistemi, far sensörü, yağmur sensörü, adaptif hız sabitleme, şerit takip, şerit tutma asistanı, çarpışma freni fren sistemi gibi aslında dolu dolu bir başlangıç paketinden bahsediyorum bu arada. Elegance paketi dedik. Peki bunun fiyatı ne kadar? E, şu anda kampanyalı iki milyon iki yüz seksen beş bin T L'den iki milyon yüz altmış bin liraya düşen güzel ekonomik bir fiyatı bulunuyor H R V modelimizin başlangıç paketinde. Şu an stoğumuza yeni geldi, stoklarımızda bulunuyor. Satın almak isteyenler bilgi sahibi olabilirler. Yakından incelemek isteyenleri de showroom'a davet ediyoruz. Geçelim hemen H R V'nin orta paketine, yani Advance paketine geçelim. Üst paketinden birazdan bahsedeceğim. Advance paketi biraz daha şu anda son dönemde H R V modelinde daha çok aranan, daha çok talep gören paketimiz diyebiliriz aslında. Ki şu an showroom'umuzda iki adet var. O da stoklarımıza yeni girdi araçlarımız. Showroom'u daha yeni düzenledik Eylül ayı için. Hemen yanında Advance paketinden bahsedelim, özelliklerinden bahsedelim. Az önceki Elegance pakette bulunan özelliklere ek olarak direksiyon ısıtması, elektrik akıllı bagaj kapağı sistemi, altı hoparlörlü ses sistemi, kör nokta uyarı sistemi, sis farları gibi Elegance paketine artı özelliklerle satın almak isteyenler için Advance paketimizin de şu anda satış fiyatı hemen şöyle gösterelim. Ee, bunda da güzel bir indirimimiz var. Ee, bunun detaylı videosunu da paylaşacağız tekrar. iki milyon altı yüz yirmi bin T L'den tam üç yüz on bin lira indirimle iki milyon üç yüz on bin liraya düşen bir fiyatı var. Ben Ağustos ayındaki kampanyası kaçırdım, Eylül ayına araç alımını planladım diyenler için aslında tam zamanı. Geçtiğimiz ay da aynı oranda bir indirim vardı Advance paketinde. O indirimimiz Eylül ayı için kısa süreli devam ediyor. Yine üç yüz on bin lira indirimle iki milyon altı yüz yirmi bin T L yerine iki milyon üç yüz on bin liraya satın alabiliyorsunuz. Geçelim aracımızın üst paketini. O şu an stoklarımızda yok. Bir önceki videolarımızda çokça bahsettik. Style Plus versiyonundan bahsediyoruz. Üst paketinden bahsediyoruz. Çok adetli gelen bir paketimiz olmadığını yine hatırlatalım. Yine stoklarımızda şu anda bulunmuyor. Onda ne fark var diyenler için panoramik cam tavan var ama açılmıyor. İç döşemesi krem renk oluyor. Telefonlar için kablosuz şarj özelliği geliyor. On hoparlörlü ses sistemi geliyor. Bir de üç yüz altmış derece park kamerası vardı o aracımızda. İlave olarak söylüyorum. Ama hani fiyat farkından dolayı Advance paketiyle kıyasladığımız zaman yaklaşık bir beş yüz bin lira yakın bir fiyat farkı oluşuyor. Bu da geçtiğimiz Temmuz ayındaki Ö T V güncellemesinden kaynaklı biraz böyle bir fark oluştu ve markadaki indirimden kaynaklı diyelim Advance paketindeki. Yani iki milyon üç yüz on bin liraya Advance paketi iki milyon sekiz yüz beş bin lirada az önce bahsettiğim H R V'nin üst paketi Style Plus versiyonumuzun satış fiyatı. Bu fiyat farkına istinaden Advance paket daha çok talep gördüğü için şu anda Advance paketinin geldiğini söylemek doğru olacaktır. Peki renk bilgisi verelim. Advance pakette hangi renkler var stoğumuzda? Şu an yanında bulunduğumuz aracımız kül gri renk seçeneği. E, gün ışığı beyazı var. Aracımızın lansman rengi yine stoğumuzda bulunuyor. Bir de hemen yan tarafta aracımızın derin mavi renk seçeneği mevcut. Bu ay için stoklarımızda girecek olan araçlarımızda var farklı renk düşünenler için. Kırmızı veya siyah renk düşünenler için de alternatif bu renk seçeneklerinden de gelecek olan araçlardan yardımcı olabileceğimizi söyleyelim. H R V modelimizi de bu şekilde sonlandıralım. Gelelim Honda'nın en prestijli araçlarından biri ki benim de çok beğendiğim, bu sınıfta rakipleriyle kıyasladığımız zaman güvenlik olarak, yakıt tüketimi olarak, performans olarak, iç yaşam genişliği olarak aslında biraz fark atan da bir modelimiz ki son dönemde de satış ivmemiz hani H R V modelimize yakın bir satış ivmesi bulunan bir aracımızdan bahsediyorum. Tabii ki Jazz Crosstar ve Jazz Elegance paketinden sizlere bahsedeceğim. Jazz modelimizi hiç bilmeyenler için az önce bahsetmiş olduğumuz H R V modelimizdeki aynı teknolojiye sahip ki e, aynı altyapı kullanılarak aslında üretilen araçlar. Bu arada Japonya üretimi. Hem H R V hem de Jazz modelimizin safkan Japonya üretimi olduğunu da hatırlatalım. Ben yani böyle çok büyük bir S U V almak istemiyorum. Küçük bir araç da istemiyorum. Şehir içerisinde böyle ergonomik olsun, iç yaşam alanı geniş olsun, pratik olsun kullanımı, yakıtı da ekonomik olsun, yine hibrit olsun diyenler için de Jazz versiyonunu öneriyoruz. Ki yerden yüksekliği ve yeni tasarımıyla birlikte baktığımız zaman aslında bir S U V araç da diyebiliriz, e, Jazz modelimize. E, Jazz modelimizi hiç bilmeyenler için iki paketimiz var aracımızda. Öncelikle Jazz versiyonumuzun Crosstar paketinden, yani üst paketinden bahsetmek istiyorum size. Aracımızda teknolojisinden de bahsetmeden geçmeyelim. bir beş benzin artı elektrikli yüzde yüz hibrit teknolojisi var. Hiç bilmeyenler için kanalımızda Jazz'ın detaylı videoları da var. Onları da izlemenizi öneriyoruz mutlaka. Test sürüşü videoları var, yakıt tüketimi ölçümleri var, özel, detaylı özellik anlatımları var. Kısaca bahsedelim. Jazz'da anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, ön iki koltukta ve direksiyonda ısıtma özelliği, ön arka park sensörü, pa-, e, geri görüş kamerası, şerit takibi, şerite tutma asistanı, çarpışma hafifletici fren sistemi, adaptif hız sabitleme, hız limitleme, trafik levhalarını okuma sistemi gibi böyle dolu dolu bir aracı ve yüz kilometrede şehir içerisinde üç nokta dokuz litreye düşen bir yakıt tüketiminden bahsediyorum sizlere. Yani bir depo benzinle, ki benzin deposu aracın kırk litrelik bir benzin deposu var. Ağırlıkta şehir içi kullananlar için bir depo benzinle, buraya dikkat edin, bin kilometre yol yapma imkanı sunuyor sizlere. Yani bir depo benzinde bin kilometre menzil sunan bir araçtan bahsediyorum sizlere. Bunun videosu da kanalımızda var. Yani yakıt tüketimi ölçümlerini yaptık. Hatta fabrika verilerinin altında değerler yakaladık. Onları da paylaşalım. Bu videomuzu mutlaka izlemenizi öneriyoruz. Bayağı da bir izlendi, beğenildi o videomuzda aslında. Kanalımızda var detaylı bilgi almak isteyenler için. Tabii yine showroomlarımıza davet ediyoruz. Telefondan da bilgi alabilirsiniz. Bizlere mutlaka arayıp bilgi sahibi olabilirsiniz. Peki ya bu kadar anlattım, bu kadar donanımı var, yakıt tüketimi çok ekonomik, performansı oldukça iyi ki performansı da biraz açalım. yüz yirmi iki P S iki yüz elli üç tork gücü üretiyor bu sevimli görüntüsü olan aracımız. Yani sıfır yüz dokuz nokta yedi saniye. Hani şu an teşhirimizde bulunan modeller arasında en güçlü versiyonlarımızdan da biri aynı zamanda. Fiyatı ne? Hemen fiyatına gelelim. Jazz Crosstar paketi dedik. Aracımızın, Jazz modelimizin üst paketi bir milyon altı yüz doksan beş bin T L şu an satış fiyatı bulunmakta. Geçtiğimiz ayda, yani ayın sonlarında aynı fiyatlarımız vardı. Kısa süreli bu fiyatlarımız devam ediyor. Eylül ayı fiyatları değişmeden diyelim, ay içerisinde değişiklik olabilir. Bu bilgiyi de paylaşalım. Fiyatlar değişmeden satın almanızı öneriyoruz Jazz modelimizi düşünenler için. Bir de Jazz modelimizin Elegance paketinden bahsetmek istiyorum. Bir önceki showroom turlarımız, turlarımızda e, stoklarımızda yoktu. Teşhirimize, stoklarımıza yeni girdi ve kısa süreli duracağını da buradan söyleyelim. Bir önceki videolarımızda yanlış hatırlamıyorsam burada kırmızı rengimiz vardı. Geçtiğimiz showroom turunda. Onlar satıldı tabii ki. O parti bitti. Ve bu ay için Jazz versiyonumuzun benim de çok yakıştırdığım bir e, renk seçeneği gece mavisi. Çok güzel. Yakından incelediğinizde belki hani video karşısında görüntü olarak farklı gösterebilir ama yakından incelediğiniz zaman, özellikle güneşe çıktığı zaman böyle çok canlı, pastel bir renk aslında gece mavisi. Jazz versiyonumuzun Elegance paketinden bahsediyorum. Ondan da bahsedelim özelliklerinden. Yine aynı hibrit teknolojisine sahip. Özellik olarak bu aracımızda da anahtarsız çalıştırma, ön iki koltukta ısıtma özelliği, e, içerisi kumaş döşeme ki Crosstar'da deri kumaş karışımı koltuklar, farklarını da bahsetmiş olalım. on beş inç çelik jantlara sahip aracımız. L E D aydınlatma sistemi var. Ön arka park sensörü, geri görüş kamerası. Az önce Jazz Crosstar'da saydığımız yine güvenlik paketi bu aracımızda da mevcut. E, ve aerodinamik yapısıyla da dikkat çeken bir araç. Kendine has bir tasarım var tabii ki Jazz modelimizin de. Biraz daha Crosstar'la kıyasladığımız zaman da biraz daha sade bir görünüm de var aslında. Yani ben böyle çok Crosstar gibi hani böyle çok böyle tam S U V görünümüne sahip bir model değil de biraz daha sade bir e, B hatchback araç almak istiyorum diyenler için işte, işte sizde Jazz Elegance versiyonumuz. E, bu da kısa süreli stoklarımızda olacağını söyleyelim. Çok adetli gelmedi bu ay stoklarımıza. Peki fiyatı nedir? Crosstar'la kıyasladığımız zaman arasında seksen beş bin lira fiyat farkı var. Jazz Elegance paketimizin de şu anki satış fiyatı bir milyon altı yüz on bin T L şeklinde. Tabii ki yine hani bu iki model için de yine söyleyelim, H R V modeli için de söyleyelim. Ya bunlar tamam liste fiyatları, kampanyalı fiyatlarından bahsediyorsunuz da Hani bir şeyler olur mu, rakamda bir şeyler değişir mi diyenler için yine bizleri arayın mutlaka. Hani e, fiyat tekliflerini bizden almayı unutmayın. Geçtiğimiz ay olduğu gibi yine bu ayı da dolu dolu geçireceğimizi düşünüyoruz. Stoklarımız da erken biteceğini de düşünüyoruz. Geçtiğimiz ay bu yaşandı showroom'umuzda. Renk seçenekleri bitti bütün modellerde. Biraz erken tükendi aslında. E, fakat Eylül ayı içinde araçlarımız biraz erken geldi. Gelmeye başladı daha doğrusu. Bir kısmını satmıştık. E, şimdi gelmeden de yine araçlarımıza e, bağlantı yapmaya başladık diyelim. Jazz'dan da bahsettik. Az önce H R V'den bahsettik. Onun öncesinde C R V'den bahsettik ve Civic'le başlangıç yapmıştık. Yine bu modellerle alakalı detaylı bilgi almak isteyenler, yakından incelemek isteyenleri mutlaka showroomlarımıza davet ediyoruz. Birçok modelimizde test sürüşü araçlarımız var zaten. Test sürüşü yapmadan da kesinlikle karar vermemenizi öneriyoruz. E, bu noktada isterseniz videomuzu da sonlandıralım. Sizler için Eylül ayı showroom turumuzu tamamladık. Model model, paket paket, fiyat fiyat hepsinden bahsettik. Ama aklıma takılan bir şey var, şunu anlamadım diyenler için yine bizlere buraya numaramızı bırakalım videonun sonunda da. Bu numaradan bizlere ulaşabilirsiniz, bilgi sahibi olabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Otomobil dünyasında hayal kurduğunuz her yolda kamer ışığınız olsun. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın ve kamerle kalın.